Merhaba arkadaşlar, ben Nejdat Delioğlu. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoyu birkaç gün önceki canlı yayında duyurmuştum. üç boyutlu yazıcımızda bu ürünler basılıyordu canlı yayın esnasında. Orada söz verdik. Ee, hani el süpürgesi yapacağız diye arkadaşlarımız, izleyen arkadaşlarımıza orada duyurduk bunu. Bu tarz e, işleri yapan Türk arkadaşlarımız yok maalesef. Ben de bu yaştan sonra bu işi nasıl öğreneceğim bilmiyorum. Neden arkadaşlar? Bunu internet üzerinden yabancı sitelerden indiriyoruz. Böyle üç boyutlu nesneler tasarlayıp atan arkadaşlar orada yabancı. İçlerinde tek bir Türk yok. Binlerce yabancı var. Bu üç D yazılımla ilgili fikri olan, bilgisi olan arkadaşlarım bu işe eğilmesini tavsiye ediyorum. Bu işten para da kazanabilirsiniz. Neden biz Türkler bu tarz şeyleri tasarlayıp buralara neden koymuyoruz? Bunu yabancı bir arkadaşın tasarımından aldık tabii ki. Almaz olsaydım, çünkü bir adet vardı. Koskoca internette bula bula bunu buldum. Ürün basıldıktan sonra hataları olduğunu fark ettim. Nasıl hataları var arkadaşlar? Şu yoktu, ben bunu sonradan bastım. Bu da yoktu. Bu da hiç yoktu. Bunları burada bir şekilde ölçüleriyle uğraşa uğraşa bu hale getirdim. Bayağı uğraştım yani. Şunlar da yoktu arkadaşlar. Şu halkalar. Buralara ben kılavuz yaptım. Bunu yapan vatandaş normalde kılavuzlu yapması gerekirdi. Yani burada süpürgeyi doldurduğum zaman açacaktık, dökecektik içerisini veya içerisine herhangi bir arıza olduğu zaman müdahale edecektik. Vatandaşın bir videosuna denk geldim. Bunu yaptıktan sonra bir de video çekmiş. Hadi dedik bakalım onun gibi yapalım. Ürünler madem basıldı, bu kadar masraf ettik. Videodan vazgeçecektim son dakika. Vatandaş buraya takmış motoru. Bunları da koli bantıyla yapıştırmış buraya. Şu ön kısmında sadece şu deliği ben büyüttüm. Küçücük bir delik vardı. Hiç hoşuma gitmedi. Ee, hadi dedim bu kadar masraf ettik Necdet Usta, gel sen bunu geliştir. Ne yaptım? Motorun arka kısmına da şöyle bir parça. Burada ölçüleriyle uğraşarak yaptım. Motorumuz gözükmeyecek arkadaşlar. Bu ön kısımdaki küçücük deliği büyüttüm. Buraya nozul yaptım. Yani süpürge yaptım diyebiliriz bir bakıma. Böyle iki adet bu e, büyük kirleri temizlemek için böyle bir de ince uç yaptım. Bununla da klavyemizin arasındaki Kirleri, tozları bununla çekebileceğiz. Yani iki adet nozul yaptım. Bunları çoğaltabiliriz de, yani bu kısmını gayet sıkı bir şekilde yaptım. Aynen böyle istediğimiz parçayı buraya takabileceğiz. Şimdi zaten videonun ilerleyen aşamalarında göreceğiz. Şöyle üzerine bir kulp tasarladım. Bunun orijinalinde yoktu. Vatandaş bunu yapan adam bunu da düşünmek zorundaydı. Düşünmemiş. Böyle çelik bir çekmece kolumuz var. Benim bütün videolarda bildiğiniz gibi böyle üzerine kablo takılan ürünleri hiç sevmiyorum. Mutlaka soketli olacak. Arka kısmına soketimizi koyacağız. Birkaç e, kendim ölçülerini burada ayarlayarak halkalar yaptım. Bunlarla bu ürünün birleştirmesini sağlayacağız. Yani dediğim gibi arkadaş koli bantıyla yapmış. İğrenç oldu. Böyle kendimce bu halkalardan buraya yapıştırarak böyle kılavuz geliştirdim. Aynen bu şekilde yapacağız biz arkadaşlar. Arka kısmına da kılavuz yaptım. Halkaları biraz büyüklü küçüklü yapıştırdığımız zaman aynen kılavuz gibi oluyor arkadaşlar. Aynen böyle oldu. Bu şekilde ön kısmını da yapacağız. Buraya da bu halkalardan bir kılavuz yapacağız. Yani ürünümüzün bütün parçaları sökülüp takılacak duruma gelecek. Yine de teşekkür ediyoruz. O kadar uğraşmış. Dediğim gibi biz neden bunu yapmıyoruz arkadaşlar? elli beş yaşından sonra beni bu işlere bulaştırmayın. Özellikle öğrenci arkadaşlardan rica ediyorum, bu işe bir el atalım. Ve biz de kendi adımızla Türkçe ürünler tasarlayıp internete koyalım ve bundan para bile kazanabilirsiniz diyerek de ve çayımızı kahvemizi alıyoruz. Videoyu izlemeye başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi öncelikle bu kısımlara yaptığım kılavuzlardan bizim ön kısma da yapmak gerekiyor arkadaşlar. Şöyle iki adet halkamız var. Bunları üst üste yapıştırdığımız zaman aynen kılavuz şeklinde görevini yapıyor. Ve şu kısma, bu kısmı buradan takabileceğiz. Dediğim gibi yapan vatandaş bunu böyle yapmış. Buradan koli bantıyla bantlamış. Benim hiç hoşuma gitmedi o sistem. Biz bunu böyle çıkaracağız. Vidalı bir şekilde çöpümüzü dökeceğiz arkadaşlar.
Ve bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. İlginç, kendimize özgü, dünyada bir eşini daha bulamayacağımız bir ürüne daha sahip olduk arkadaşlar. Baştan da söylediğim gibi bunu tasarlayan arkadaşımızı bulacağım bir şekilde ve ona mail atacağım. Bunu bu şekilde yapmasını önereceğim. Madem bu kadar eziyet çekmişsiniz, yazılımı bundan çünkü zor, biraz zahmetli iş. Bunu bu şekilde yapmasını tavsiye edeceğim. Hatta şimdi gelin buradan o arkadaşımızı bulalım. Evet, orijinalimiz bu şekilde. Arkadaşımız, bu yazılımı yapan arkadaşımız bu şekilde tasarlamış. Tasarım fena değil ama eksikleri var. Bu kısımları kılavuzlu yapması gerekiyordu. Böyle kendisi gördüğünüz gibi bantla bantlamış. Bu şekilde kullanmış. Bu da videosu arkadaşlar. Sesini kapatalım. Böyle güç kaynağından güç almış. Aynen incecik tozları masadan çekebiliyor. Bizimki mercimeği bile süpürüyor. Yani mercimeği burada neden test ettim arkadaşlar? Mercimek ağır bir malzeme. Yani mercimeği çeken süpürge tozları haydi haydi çeker. Ürünü tasarlayan arkadaşın ismi de Baykolt diye geçiyor. Burada kendisine bir şekilde ulaşacağım ve mail atacağım. Bu şekilde ürünü tasarlamasını tavsiye edeceğim. Belki bu şekilde görür, yeniden yazılımı elden geçirir diye düşünüyorum. Özellikle üç boyutlu programları bilen insanların bu şekilde ürünler tasarlayıp burada bu sitelerde yer almasını tavsiye ediyorum. Burada binlerce ürün var. Yurt dışından Araplar var, Çinliler var, Japonlar var, Ruslar var. Aralarında tek bir Türk arkadaşımız yok. Bunları bir şekilde bizim de yapmamız gerekiyor. Yani bu tarz sitelerde bizim de ismimiz Ahmet, Mehmet, Mustafa neyse vesaire, bu sitelerde inşallah bizim ismimizle de böyle ürünler buralarda sergilenir diye düşünüyorum. Ve bir dahaki videoda buluşana kadar burada izlediğiniz videolarımızı paylaşarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Eyvallah arkadaşlar. Görüşürüz.